Evet arkadaşlar, e, ben YouTube'da ilk videomu atıyorum. E, ilk olarak tanıtım yapayım dedim. Arkadaşlar benim ismim Emre, soyadım Büyükbaş. E, on üç yaşındayım. yedinci sınıfa gidiyorum. Başka ne söyleyeyim? Ben bir de size bir şey eklemek istiyorum. Ben daha YouTube'a ilk hiç video yapmadım. Bu tanıtım videomu atacağım. İlk video olarak. Yorumlara e, yazabilirsiniz. E, hangi şeyden istiyorsanız. Mesela e, neyle ilgili video çekmemi istiyorsanız. Mesela şu olabilir. E, neydi lan? Ya e, odalarla ilgili olabilir. Ya oyunlarla olabilir yani. Siz, size bağlı. Bir de arkadaşlar çekim, çekimci olarak bir de kardeşim var burada. Evet kardeşim, kendini tanıtabilir misin bize?
Şimdi arkadaşlar, benim adım Sudenur. Soyadım Büyükbaş. dokuz yaşındayım. üçe gidiyorum. Ee, Sonra ee, okul numaram beş yüz kırk dokuz. Sonra doğum yerim Ardahan.
Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, e, yorumlarınızı bekliyorum.